on yedi Eylül iki bin yirmi dört Fadime Özkan, Star Gazetesi. L G B T saldırısıyla ev içi cinayetler arasında aileyi savunmak. Hafta sonu İstanbul'da yaklaşık dört yüz sivil toplum kuruluşunun ve binlerce ailenin katılımıyla gerçekleşen Büyük Aile Buluşması'nın bu seneki sloganı "Dursun bu hayasızca akın" dizesiyle ifade edilen bir feryattı. Feryada sebep olan şey örgütlü bir saldırganlığın salgın boyutunda ilerleyişi. Geçen on yıllarda daha çok bireysel özgürlükler kapsamında bir tercih meselesi gibi sunulan L G B T propagandası epeydir küresel bir dayatmaya dönmüş durumda. Hem de öyle böyle değil. Kendi çocuğunuzu, fıtratı, ailenizi, bir mefhum olarak aile kurumunu korumak istediğinizde bile bir dışlama ve etkilemeye maruz kalıyorsunuz Batı'da. Bu açıdan L G B T saldırganlığının Siyonist saldırganlıktan hiç farkı yok. İsrail'de olduğu gibi sınırı ve ahlakı da yok. Emperyalizmin kültürel hegemonyası sayesinde moda, sinema ve müzik sektöründen başlayarak insanlara önce mümkün sonra makul göründü L G B T sapkınlığı. Şimdilerde gayet normal, ne olmuş yani dedirtmek derdinde. Asıl hedef bazı Avrupa ülkelerinde, A B D'de bazı eyaletlerde olduğu gibi kadın kadına yahut erkek erkeğe evliliği ve çocuk sahibi olmayı talep ediyor. Kültür endüstrisi tamamen L G B T lobisinin emrinde, cinsiyet değiştirmiş ya da kendi cinsine yönelmiş karakterlerin olmadığı film ya da dizi çekilmiyor artık. Üstelik o karakterler filmin, dizinin en ahlaklı, en vicdanlı, en esprili, en karakterli kişileri olarak kurgulanıyor. Müzik piyasasındaki popüler şarkıcılara, şarkılara çekilen kliplere bir göz atın. Neredeyse tamamı cinsler arası geçiş imgeleriyle ve imajlarıyla dolu. Son Eurovision şarkı yarışmasında ve iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında sergilenen L G B T propagandası bu işin son cüretli halkaları. Türkiye'de de durum pek parlak değil aslında. Her sene ortalık yerde İstiklal Caddesi'nde yapılan onur yürüyüşünde sergilenen azgınlık, T V ekranlarında, dijital mecralarda artan hayasızlık gösteriyor ki tehlike her gün biraz daha yaklaşmakta. Kimsede bir Zeki Müren edebi adabı da yok malum. Bülent Ersoy'un pembe nüfus cüzdanını kameralara salladığı ve yapma da olsa kadın bedeninde yaşadığını gözümüze sokmaya başladığı günden beri şişme dudaklı, çekik kaşlı dönmeler ekranlardan inmiyor. Çocuklarımızı vatan savunur gibi savunmamız gerekir ama maalesef bu işi bu noktalara gelene kadar gaflet ve dalalet içinde olduğumuzu da kabul etmemiz lazım. L G B T gündemi artık her yerde, siyasete de sıçramış vaziyette. DEM Parti malum, L G B T'ye asıl siyasi himayeyi C H P veriyor. Farklı cinsel kimlik ve yönelimlerde olan kişilere ayrımcılık yapılmasın diye ambalajlanan müsamahanın hangi kapıları aralayacağına hala dikkat kesilmiyor C H P.
Halbuki bu da partiler üstü bir konudur. L G B T'nin normalleşmemesi, üzerimizde bir heyula gibi dolanan sapkınlığın çocuklarımızın tertemiz bedenlerine, beyinlerine uzanmaması için ortak bir tavır gerekiyor. L G B T dayatması tehlikenin bir boyutu. Diğer boyuttaysa aile içinde işlenen suçlar var. Üç haftadır Narin için ağlıyoruz. Toplum olarak en fazla sarsıldığımız şey, Narin'in en güvende olması gereken yerde, evde, ailesinin yanında sevdiği insanlarca katledilmiş ve yok edilmiş olmasıydı. İki yaşındaki Sıla gibi Tekirdağ'da annesinin sarhoş sevgilisinin ve çocuk yaştaki komşularının tecavüzüne uğrayarak iç kanama geçirdi minik melek. Altı bezli bir bebeğe bile tasallut edecek insanların çocuğuna yapılan kötülüğü örtbas etmek dışında derdi tasası olmayan korkunç annelerin olduğu bir aile gerçeği de var yani karşımızda. Hem dışarıdan hem içeriden bir musibet yürüyor. Çocuklarımızı L G B T dayatmasından koruyalım tamam ama savunmasız kuzularımızı babalarından, abilerinden, annelerinden, amcalarından, evin içindeki kötülüklerden nasıl koruyacağız? Merhametsizlik, vicdansızlık, ahlaksızlık, umursamazlık dünyanın her yerinde artarken İsrail'i işlediği bunca suça rağmen durduramazken nasıl yapacağız bunu? Üzerine çokça düşünmek, sebeplere odaklanmak, şuurlu, kararlı ve cesur olmak zorundayız.